Yalçın Mutfağı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere İzmir bombası yapacağım. Malzemeler: 2 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 yemek kaşığı toz şeker, yarım su bardağı su, 2 yemek kaşığı çiçek yağı ve çikolatamız var. Tepsiye yağlı kağıt serdim. Çikolatalarımızı yağlı kağıdın üstüne kaşık yardımıyla bu şekilde bırakıyorum. Ve buzluğa atıp 15-20 dakika çikolatalarımızı bekleteceğim buzdolabında. Çikolatamız şimdi buzlukta donarken biz de hamurumuzu yapalım. 2 su bardağı un, yarım su bardağı su karıştırıyoruz. Çiçek yağını ilave ediyorum. Tuzumuzu 1 çay kaşığından az, vanilya ve şekerimizi, hamurumuzu karıştırıp yoğurduğumuz zaman ele yapışmayacak bir hamur elde edeceğiz. Ve hamurumuzu yoğurduktan sonra 20-25 dakika dinlenmeye bırakacağız hamurumuzu. İyice yoğurunca. Hamurumuz 20-25 dakika dinlendi. Şimdi bu şekilde rulo olarak açıyoruz hamurumuzu. Hamurumuzu açtıktan sonra bu şekilde kesiyoruz. Ve bezelerimizi kenara koyuyoruz. Bezelerimizi elimizle açıyoruz önce. İnce bir hamur elde edeceğiz. Yumuşak. Şekli önemli değil, zaten keseceğiz şeklini. Çikolatalarım dondu. Şimdi donduğu için çok rahat bir şekilde her tarafından üstünü kapatıyorum çikolatamızın. Bu şekilde büküyorum.
Fazla kalan hamuru makasla kesiyorum. Ve elimle tekrar bastırıp yağlanmış kağıdımızın üstüne bırakıyorum. Hamurumuz hazır. Şimdi önceden ısıtılmış 200 derecede fırında 4-5 dakika pişireceğim. Fırından çıktı. Üstleri kızarıncaya kadar pişirdim. Cemile Yalçın'ın mutfağından sizlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Tarifimiz açıklama bölümünde yer almaktadır.